Hap bende. Gel hap burada, hap burada. Gelin hap burada. Hap markerımda. Hemen bu hap'ın çatısını alın beyler. Hap bende. Hap'ı buldum.
Geldim.
Bandaj atıyor şu an.
Üstünde mi?
Tam üzerimde. Aha, tam üzerimdeydi.
Ölünce söyle.
Tam şuralarda bir yerlerde.
Eline sağlık.
Tam üstünde yerde yatıyor ya.
Radyo
Soğuma araçları var galiba.
Commander bayrağın kuzeyinden, kuzeydoğusundan mobil spawn aracı geliyormuş.
radyoyu?
Yok, bulamadım ben de.
Nerede lan?
Beyler AT'lerinizi oraya yönlendirin. Mobil spawn aracını vuralım yaklaşmadan.
Nerede?
Grenade bir kişi kanka Charlie'den
Marklı haritada. APC olarak marklı. Bayrağın kuzeydoğusu.
Şu radyoyu bulalım da şuradan bir gidelim ya.
Bir yerlerden geldi.
Oğlum kuzeyden atış yiyor.
Ben araca gidiyorum.
Tankı marklayacağım. Squad 4 yıldız markından çıkıyor güneye doğru.
Yekmezse kuzeyden atış yiyoruz.
Fop marka atalım abi.
5 yıldız marka.
Charlie.
Oradan geliyorlar büyük bir ihtimal.
Medik.
Ya da rally bir yerde de biz bulamıyoruz ya şey hapları.
Tam o markında çıkıyor.
Radyo
Güneye doğru devam ediyor.
Radyo bende. Marker'ım radyo. Tamam yolla.
Radyonun kellesi gitti.
Komp da alın. Radyo kalkınca benimle beraber gelin.
Vardı. Tov aracı da vardı. Vurmasın.
Radyo kanamada. Bekleyelim başında.
Bekleyin. Radyonun kalkmasını bekleyin.
Yıldız birlerden adam geliyor.
Var.
Kayalara doğru adam gelecek. Doğuna doğru.
Tov aracı.
Medik seldi. Onu kaldırınca şöyle gelin. Yıldız birlerden gelin. Şöyle rally var orada büyük ihtimal.
5 üstünde yapı varsa 4 yıldızına bırakır mısın? Bir de bıraktıktan sonra yine yapı getirir misin aynı yere?
Research düşüyor.
Bam bam. Hilli hep
Tek tıkla düşüyordu, durdu şimdi.
Aa, burada hap var.
Yedi bize bir destek attı, etrafımızı sardılar.
Mark up. Gelin bunun hapını da
Beyler doğru Weather Station Capliyoruz.
Radyoda adamlar var bak. Adam bıraktı gitti, biliyorum böyle olacağını ya.
Tutuyoruz orayı.
Rally'den oynayacağım tekrar radyoya. Radyo kalabalık. Radyonun başı çok kalabalık.
Ha, seni kaldıracak adam yok.
Var kaldırdı ben.
Şu tandemi bir doldurayım.
Bana gelmeniz lazım. Rally doğup gelin bana.
Kuzeyine tank
Eser radyoyu alıyorlar. Radyoyu tamir ediyorlar. Kurtaracaklar.
Tamam, orada sıkıntı yok. Ver gibi.
Saat 3 var orada şu an.
Bu hapta doğmaya çalışıyorlar. Bana rally doğup gelmeniz lazım.
Rally 5 saniye
Ya da haptan doğup gelin seri. Pushlayın bana. Zor tutarım ben burayı.
Medic! Kendi radyoları.
Medik diye bağırıyor bu.
Buraya bir zırhlı desteği olursa iyi olur. Burada çok
Bir sesli kalayım.
Baksana.
Oo, bir sesli kalayım. Mahvettim bunları ben burada.
Helal.
10 kişi aynı anda doğdu, tek kafa. Onu diyor herhalde. <laughs> Araç geliyor kuzeyimden. Basmanız lazım.
Koşuyorum sana.
Abi Weather düşecek birazdan.
Bir de bir sesli kalayım. Bağırıyor bunlar. Medik var etrafımda.
Medic, get up here.
Ses yapmıyorlar.
Güneyden piyade geldi.
Şşt.
Evet.
Helal be Ramadi.
Dayanmaya çalış, geliyorum ben de.
M11 17 geliyor.
İçtim buraya, bir kişi var hapta sadece. Bir.